Tamam tamam, üzülme. Siz şimdi bu teneffüs takılın. Biz zaten sonra arayı kapatırız. Değil mi Doruk'cum? Ben derse gidiyorum kanka. Görüşürüz.
Doruk ne oluyor? Ne bu kankalık saçmalığı?
Bir şey yok Asiye.
Nasıl bir şey yok Doruk? Bayağı takılıyorsun işte çocukla.
Ya yok, takıldım falan yok. Geri zekalı saçmalıyor işte.
Doruk çocuk sabah kahve içeceğiz diye tuttu götürdü seni. Şimdi teneffüs hemen dibinde bitmiş. Çıkışta bir şeyler yaparız diyor. Sen emin misin arkadaş olmadığınıza?
Asiye bunu konuşmasak.
Hayır konuşacağız Doruk. Ya ben sana inanamıyorum şu an. Sen hafızanı falan mı kaybettin? Bu çocuk Aybike ile bana neler yaptı? Amcam onun yüzünden sakat kaldı. Adam hala tekerlekli sandalyede ya, yürüyemiyor. Sen bunları unutmuş olabilir misin gerçekten? Doruk susmasana, bir şey söyle. Doruk ben böyle devam edemem.
Asiye yapma, ne demek devam edemem, saçmalama.
Söyle o zaman. Bilmediğim bir şey mi var Doruk? Seni tehdit falan mı ediyor? Ne bileyim aklıma başka bir şey gelmiyor. Söylesene Doruk, bilmediğim bir şey mi var?
Hayır yok.
O zaman gerçekten isteyerek arkadaşlık mı ediyorsun onunla? Başa mı döndük Doruk? Yine o eski Doruk mu var benim karşımda?
Asiye hayır. Ben hala iyi biriyim. Seni çok seviyorum. Bak ne olur böyle yapamam falan deme bana, olur mu? Sorma bana bir şey. Yalvarırım sorma. Yapamam. Anlatamam.
Yok. Doruk sen gerçekten benden bir şey saklıyorsun. Doruk. Hadi anlat bana ne oldu? Ne oldu hadi anlat bana. Peki. Öyle olsun.
Asiye. Gitme.